Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Merhabalar sevgili gençler, sevgili öğrencilerim. 9. sınıf Arapça kitabımızın 40. sayfasından devam ediyoruz inşallah kitabımızın çözümlemesine. Evet, 40. sayfasındayız. 40. sayfasında 14. alıştırmada, 14. etkinlikte ne diyor, bizden ne istiyor bakalım. Ecibi anil es'iletil atiyeti hasebel hivari sabik. Evet. Geçen diyaloğa göre, yani bir önceki diyaloğa göre, sabik geçen bir önceki diyaloğa göre aşağıdaki soruları cevapla. Evet. Bir önceki diye ifade edelim. Bir önceki diyaloğa göre aşağıdaki soruları cevapla. Evet, ecib emri hazır. Anil esileti, esile sual, sualin cemisi çoğulu. Sual yani soru. El esiletu sorular oluyor. El ati aşağıdaki veya gelen anlamında da kullanılır sevgili öğrenciler. Evet, bir üst taraftaki bir önceki diyalogda ne burada görmüştük. Burada bu diyaloğa göre bu soruların cevaplarını vereceğiz sevgili öğrenciler. Şimdi birinci diyalogda diyor ki, birinci soruda daha doğrusu, Hel Taha ve Muhammed müderrisani. Evet. Hel Taha ve Muhammed müderrisani. Şimdi ne diyor burada? Muhammed ve Taha öğretmen midir diyor. Muhammed ve Taha öğretmen midir? Evet. Muhammed ve Taha neydi arkadaşlar? Mühendis değil mi? Muhammed ve Taha mühendis. O zaman biz ne diyeceğiz? La, la, hayır. Taha ve Muhammed mühendisani diyeceğiz. La, Taha ve Muhammed mühendisani diyeceğiz. Hemen bunu yazalım sevgili öğrenciler. Evet. La, Taha ve Muhammed mühendisani. Hayır. Taha ve Muhammed nedir? Mühendistir. Evet, Taha ve Muhammed mühendistir. İkinci sorumuza bakalım. Eynel muhteber? Eynel muhteber? Muhteber neydi? Laboratuvar değil mi? Laboratuvar nerede? Laboratuvar nerede?
Hemen yazıyoruz. Laboratuvar nerede? Laboratuvar neredeydi arkadaşlar? Laboratuvar ne diyordu? El muhteberu fil camiati Marmara değil mi? Evet. Marmara Üniversitesi'nde diyordu. Hemen yazalım cevabımızı. Evet. El muhteberu fi camiatin Marmara. Yani laboratuvar nerede? Marmara Üniversitesi'nde. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Üçüncü sorumuzda ne diyor? Helil uhtu, kız kardeş, tedrusu okuyor mu? Fi külliyetil hendese. Kız kardeş, yani kız kardeşi demek istiyor. Kız kardeşi mühendislik fakültesinde mi okuyor? Kız kardeşi mühendislik fakültesinde mi okuyor? Hemen yazıyoruz. Evet. Kardeşi mühendislik fakültesinde mi okuyor? Yani öğrenim görüyor mu? Peki biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Kız kardeşi nerede okuyordu? Değil mi? İlahiyat fakültesinde okuyordu. O zaman cevabımız ne olacak? Hayır. El uhtu tedrusu fi külliyetil ilahiyat diyeceğiz. Evet, yazalım. Evet. La, hayır. El uhtu, kız kardeş, yani kız kardeşi tedrusu okuyor, eğitim öğretim görüyor. Nerede? Fi külliyetil ilahiyat. Evet, ilahiyat fakültesinde okuyor, eğitim öğretim görüyor. Dördüncü sorumuzda mâzâ yucedu, ne bulunur, ne yer alır? Evet, istifham edatlarından değil mi arkadaşlar? Evet, şöyle baktığımızda bu zaten hep soru cümlesi olduğundan istifham yani soru edatları tekrar şöyle aklımıza gelmişken hatırlayalım. Her neydi? Mı, mi, mu anlamını veren soru edatı. Eyne nerede? Mâzâ ne anlamında. Ne bulunur? Fit tabikil evvel. Birinci katta ne yer alır? Ne bulunur? Evet arkadaşlar, neydi? Ne bulunuyordu? Birinci katta el muhteberu değil mi? Evet, laboratuvar bulunuyordu birinci katta. Hemen yazıyoruz. Evet. Yucedu el muhteberu fit tabikil evvel. Dördüncü sorumuzun cevabı da bu şekilde olacak sevgili öğrenciler. Evet. Şu anda 40. sayfada 15. alıştırmaya, 15. etkinliğe geçtik. 15. etkinlikte ne yapmamız isteniyor bakalım.
Evet. Unzur ile suvar. Resimlere bak. Evet. Resimlere bak. Vaktub yaz. El erkame rakamları yaz. Bu rakamları kastediyor. Nereye yaz? Tahte suretil münasibeti leha. Yani kendisine ona uygun olan resimlerin altına yaz diyor yani. Evet, bu rakamları uygun olan resimlerin altına, yani şu dairelerin içerisine yaz. Kema fil misal, örnekteki gibi, örnekteki gibi. Hemen Türkçesini yazıyoruz. Evet, resimlere bak. Örnekteki gibi rakamlara uygun, daha doğrusu rakamları uygun resimlerin altına yaz. Rakamları hemen düzeltelim burayı. Rakamları uygun resimlerin altına yaz. Şimdi bakıyoruz buraya. Burada sevgili öğrenciler, önce burada bir dediğimiz mekan zarfları bunlar. Yer zarfları yani. Bu yer zarflarını şu ene olan bu çocuğu, bu öğrenciye, çocuğa göre neredeyse bu yukarıda verdiğimiz mekan zarflarını buraya yerleştireceğiz. Şimdi önce bunların anlamlarına bakalım. Garip neydi garip? Garip yakın demek değil mi? Yakın. Evet. Yakın. Halife neydi? Halife arkasında. Emame neydi? Emame önünde. Bir canip neydi? Bir canip yanında. Evet. Yanında. Ba'idetun. Ba'idetun neydi? Uzağında. Uzağında. Şimdi bunların rakamlar var değil mi? Mesela örnek 1, yani yakın rakamı nereye yazılmış? Bakalım buraya yazılmış. Bak. Demek ki Muhammed evet yakın. Yani eneye yakın. Şimdi geldik. Taha'ya ne yazacağız? Taha'ya buradan başlayalım. Taha'ya. Taha nerede arkadaşlar? Eneye göre arkasında değil mi? O zaman arkasında olan mekan zarfını buluyoruz. Hangisi? 2. 2 numarayı buraya yazıyoruz. Peki eneye göre Halil nerede? Halil yanında değil mi? Hemen yanında. Evet. Yanında olan hangisiydi? Bir canip. 4 rakamını da buraya yazıyoruz.
Peki Süleyman Eni'ye göre nerede? Önünde değil mi? Bakın Süleyman önünde. Önünde olan mekan zarfımız hangisi? 3 değil mi? 3 rakamında. Buraya yazıyoruz. Seher nerede? Evet, Seher Eni'ye göre nerede? Uzak değil mi? Bak uzağında. O zaman uzağında olan 5 rakamında buraya yazıyoruz. Bu etkinliğimiz de bu şekilde olacak sevgili öğrenciler. Şimdi geldik 41. sayfaya. 41. sayfada ne diyor? 16. etkinliğe bakalım. <clears throat> Evet. 16. etkinlikte ne diyor? İkra oku, el esilete soruları oku, vel ecvebe soruları ve cevapları oku. Sümme teemmel maaniyehuma müsteinen bissuvar. Sonra resimlerden faydalanarak, resimlerden yararlanarak manalarını bul. Manalarını, anlamlarını düşün. Hemen yazıyoruz. Evet. Türkçe anlamında yazdık. Soruları ve cevapları oku. Sonra resimlerden yardım alarak, resimlerden faydalanarak anlamlarını düşün, bul. Şimdi bakalım soru, hem soru var arkadaşlar. Bakın burada bir, evet bir hem soru var hem de cevap var. Eynel medresetu diyor. Eynel medresetu. Ne demek eynel medresetu? Okul nerede? Okul nerede? Peki cevabı ne? El medresetu okul ala şari'il kebir. Ala şari'il kebir. Okul büyük caddenin üzerinde. Bakıyoruz. Bak eşşari'ül kebir. Burası büyük cadde arkadaşlar. Büyük caddenin ismi, yani caddenin ismi büyük cadde. Bak okul da burada. Okul büyük cadde üzerindedir. Okul büyük cadde üzerindedir. Evet, ikinci sorumuza bakıyoruz. Eynel beytul kebir. Büyük ev nerede? Büyük ev nerede? Sıfat tamlaması var değil mi çocuklar? Bakın burada da var. Sıfat tamlaması, sıfat mevsuf. Çünkü caddenin büyüklüğünü niteliyor. Büyük cadde burada da var. Burada da var. Evet, büyük ev, evin büyüklüğünü niteliyor. Büyük ev nerede? Nerede? Cevabı verilmiş zaten. El beytul kebiru, büyük ev halfel mescidi, caminin arkasındadır. Büyük ev caminin arkasındadır.
Evet, el beytul kebiru halfel mescid. Büyük ev caminin arkasındadır. Üçüncü sorumuza bakalım. Önce resme bakalım. Büyük ev caminin cami nerede? Cami burada. Arkası dediğine göre burası bak. Burası da büyük evmiş. Evet. Üçüncü sorumuza baktık. Eynel mevkifu. Eynel mevkifu. Mevkif neydi? Durak değil mi? Durak. Durak nerede? Bakalım. El mevkifu emamel mesna'i. Durak emame önünde. El mesna'i, mesna'i neydi? Fabrika. Evet, durak fabrikanın önünde. Bakalım durak nerede? Fabrikanın önünde diyor arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Burası da durak. Burası da fabrika. Fabrikanın önünde hemen yazıyoruz. Evet, durak fabrikanın önünde. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruda ne diyor? Eynel mescidu. Eyne nerede? El mescidu cami veya mescit. Burada cami. Evet, cami nerede? Bakıyoruz. El mescidu cami bi canibil hadikati. Cami parkın yanında. Cami parkın yanında. Hemen yazıyoruz. Da, tamam. Evet, eynel mescidu bunu yazmamışız. Bunu da yazalım. Cami nerede? Eksik kalmasın. Cami nerede? Evet. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Eynel mesna'u fabrika nerede? Beyne şari'il kebir ve şari'il sagir. Fabrika büyük cadde ve küçük cadde arasındadır. Evet. Fabrika büyük cadde ve küçük cadde arasındadır. Bakalım. Fabrika burada. Bak burası da büyük cadde. Eşşari'ul kebir. Burası da bak eşşari'us sagir. Burası küçük cadde demek. Büyük cadde ve ile küçük cadde arasındaymış. Hemen yazıyoruz Türkçesini. Evet. Fabrika büyük cadde ve küçük cadde arasındadır. 16. etkinliğimizde bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi 41. sayfa 17. etkinlikteyiz. 17. etkinlikte ne var bakalım. İstemi'u ilen nas. Parçayı, metni dinle. Sümme qra'hu. Sonra onu oku. Evet. Metni, parçayı, pasajı dinle. Evet. Sonra onu oku. Hemen buraya Türkçemizi yazalım.
Evet, parça veya metni veya pasajı dinle, sonra onu oku. Hemen hızlı bir şekilde okuyorum ben. Hâzâ huve hayyi. Evet, bu benim mahallem. Beyti benim evim. Fi hâzel hayyi. Bu mahallededir. Benim evim bu mahallededir. Ve bi canibil medreseti ve okulun yanındadır. Ve okulun yanındadır. Evet. Hâze şâri'ul kebir. Bu büyük caddedir. Ve tucedu ve bulunur. El medresetu okul ale şâri'il kebir. Okul büyük cadde üzerinde yer alır. Evet, büyük cadde üzerinde bulunur. Büyük cadde üzerinde yer alır. Hâzel beytu ezrak. Bu ev mavidir. Evet, bu ev mavidir. El beytul ezraku mavi ev bi canibil beytil ahmar. Evet. Mavi ev kırmızı evin evet yanındadır. Mavi ev kırmızı evin, yukarıda zaten resimlerde bunlar görünüyor sevgili öğrenciler. Vel beytul kebir büyük ev, evet büyük ev halfel mescid caminin arkasındadır. Vel el mesna'u fabrika ale şari'is sagir küçük cadde üzerindedir. Fabrika küçük cadde üzerindedir. El mevkifu durak, yani otobüs durağı ne diyor? Emamel mesna'i fabrikanın önündedir. Ve ba'idun anil medreseti ve okula uzaktır. Evet, durak fabrikanın önünde ve okula uzaktır diyor sevgili öğrenciler. El beytul ezraku mavi ev garibun minel beytil ebyaz. Mavi ev beyaz eve evet yakındır. Düzeltiyoruz. Mavi ev beyaz eve yakındır. Evet, burada görünüyor arkadaşlar. Evet sevgili öğrenciler, bu okuma metni de bu şekilde tercümesi. Şimdi 18. etkinlikte bizden ne yapmamız isteniyor? Arif tanıt mekane beytik. Yani evinin yerini tanıt. Müsteinen bit temarini sabika. Önceki alıştırmalardan yardım alarak evinin yerini tanıt diyor. 41. sayfamızda nihayetlendirmiş oluyoruz. 42. sayfamızdan devam etmek üzere başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İlellika fi emanillah.